Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Kızıldeniz'i Akdeniz'e bağlayan ve Mısır toprakları içerisinde geçen SüVEYŞ kanalında karaya oturan Ever Given isimli gemi temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Evet sevgili izleyiciler, dün SüVEYŞ kanalında karaya oturmasıyla dünya genelinde ön plana çıkan ve hemen hemen dünya gündeminin ilk sıralarında yer alan Ever Given isimli geminin karaya oturduğu bölge şurası değerli izleyiciler. Yani Kızıldeniz'i Akdeniz'e bağlayan SüVEYŞ kanalında dün olay gerçekleşti. Evet, Ever Given isimli gemi Kızıldeniz'e geçtikten sonra değerli izleyiciler SüVEYŞ kanalına doğru ilerleyip ve şurada gördüğünüz Süveyş'in yaklaşık dokuz kilometre kuzey doğusuna geldiğinde ise bu bölgede kum fırtınasına tutuldu. Hemen değerli izleyiciler isterseniz geminin karaya oturduğu bu bölgedeki kanalın e, genişliğini ölçelim. Evet değerli izleyiciler, hemen ölçtüğümüzde e, geminin karaya oturduğu kanalın bu kısımdaki e, kanalın genişliği yaklaşık iki yüz seksen metre dolayında bulunuyor. Geminin uzunluğu ise yaklaşık dört yüz metre dolayında seyrediyor. İşte değerli izleyiciler, geminin bu bölgede kum fırtınasına yakalanması sonrasında gemi e, rotadan çıktı ve bu bölgede karaya oturarak durmak zorunda kaldı. Daha sonra geminin rüzgarın da etkisiyle çapraz bir şekilde e, kanalı kapatması sonrasında SüVEYŞ kanalı geliş ve gidiş olmak üzere iki yönlü gemi trafiğine kapanmış oldu. Evet değerli izleyiciler, bu haritada ise şu anda dünya genelinde denizlerde seyreden gemi trafiğini görüyorsunuz. Haritaya baktığımızda özellikle Doğu e, Asya ülkeleri arasında, bir diğer ifadeyle Avustralya ile Asya arasında bir ciddi manada gemi trafiği yaşanıyor. Diğer taraftan Afrika'nın hemen güney ucundan Atlas Okyanusu'na açılan bir gemi trafiği olduğu gözüküyor. Onun dışında Amerika kıtasında değerli izleyiciler, özellikle şu Panama kanalı kısmında ve hemen Güney Amerika'nın kuzey bölgesindeki yoğunluğu görüyorsunuz. Yani haritaya baktığımızda dünya genelindeki gemilerin trafiği an itibariyle bu haritaya bu şekilde yansıyor.
İşte değerli izleyiciler, böyle bir yoğun gemi trafiğinin haritaya yansıdığı bir sırada dün meydana gelen ve dünyanın hemen ilk gündeminde e, oturan e, Süveyş kanalındaki geminin karaya oturma e, hadisesi ise bu bölgede yaşandı. Dün itibariyle Ever Given gemisi Süveyş kanalına girdikten sonra yaklaşık dokuz kilometre e, ilerledi ve şu bölgede gördüğünüz gibi şu anda işaretli olan bölgede e, gemi kum fırtınasına tutuldu ve daha sonra gemi e, kanalın bu kısmında çapraz bir şekilde karaya oturmak zorunda kaldı ve rotadan çıkan gemi değerli izleyiciler karaya oturarak durabildi. İşte o gelişme sonrasında, yani geminin kanalın bu kısmında çapraz bir şekilde karaya oturmasının ardından Akdeniz ile Kızıldeniz'i birbirine bağlayan Süveyş kanalı dün itibariyle gemi trafiğine kapanmış bulunuyor. An itibariyle şu anda Süveyş kanalını geçmek için Kızıldeniz'de bekleyen gemilerin yoğunluğunu görüyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi onlarca gemi şu anda Süveyş kanalının gemi trafiğine kapanması üzerinde Kızıldeniz'de bekleyişlerini sürdürüyor. Evet değerli izleyiciler, benzer bir görüntü bu kez Süveyş kanalının kuzey kısmında, yani Süveyş kanalının Akdeniz'e bağlandığı kuzey ucunda da benzer bir görüntü yaşanıyor ve bu bölgede de çok sayıda gemi kuzeyden güneye geçmek için bekleyişlerini sürdürüyor. Değerli izleyiciler, isterseniz gemiye ilişkin birkaç bilgi vereyim. Geminin sahibi Japon, fakat gemi Tayvanlı Evergreen şirketi tarafından işletiliyor. Gemi yaklaşık dört yüz metre uzunluğunda ve yaklaşık altmış metre genişliğinde. iki yüz yirmi bin ton ağırlığında olan gemi yaklaşık yirmi bin konteyner taşıyabiliyor. Süveyş kanalının ismini aldığı Süveyş şehrinin yaklaşık sekiz dokuz kilometre kuzey doğusunda yaşanan bu gelişme sonrasında Ever Given gemisinin bu bölgedeki kurtarma çalışmaları ise devam ediyor. Kimi kaynaklar kanalın bu bölgesinde karaya oturan geminin kurtarılmasının haftalar alabileceğini dile getiriyor. Bölgeden gelen haberlerde gemiyi kurtarmaya dönük farklı çalışmaların yürütüldüğü dile getiriliyor. Özellikle geminin e, kanalın sağ ve sol uçlarında karaya oturan kısımdaki toprakların e, boşaltılmaya çalışıldığı dile getiriliyor. Gemiyi kurtarmaya dönük bir diğer çalışma ise hem geminin yükü hem de geminin yakıtı e, azaltılarak, yani boşaltılarak geminin daha kolay bir şekilde daha hafiflenerek e, su yüzeyinde yükselmesi sağlanılmaya çalışılıyor.
Evet değerli izleyiciler, Süveyş kanalında yaşanan bu e, gelişme hem dünya genelindeki kanalların güvenliği hem de e, kanalların özellikle deniz trafiği açısından nedenli önemli olduğunu ortaya koymuş oldu. Evet değerli izleyiciler, bu haritaya bakaraktan Süveyş kanalının nedenli önemli olduğunu söyleyebiliriz. Hemen şunu söyleyelim. Hindistan'dan yola çıkıp ve Türkiye'ye giden bir geminin e, olduğunu düşünün. Hindistan'dan Türkiye'ye doğru e, yola çıkan bir gemi değerli izleyiciler, Kızıldeniz üzerinden Süveyş kanalını geçtikten sonra Akdeniz'e girerek Türkiye'ye ulaşması varken bu Süveyş kanalının olmaması durumunda ise aynı gemi değerli izleyiciler koskoca Afrika kıtasını dolanıp e, günler, haftalar, belki de aylar sürecek bir yolculuktan sonra Türkiye'ye ulaşması mümkün olacaktı. Evet değerli izleyiciler, Kızıldeniz'i Akdeniz'e bağlayan Süveyş kanalında dün karaya oturan ve dünya genelinde tüm dikkatleri üzerine çeken Ever Given gemisine ilişkin aktaracaklarımız şimdilik bunlardan ibareti diyelim ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.